Hayvanların canlı ağırlık kazandırmak amacıyla beslenmelerine besi denilmektedir. Besi sığırlarına uygulanacak besleme programı hayvanın yaşına, pazar şartlarına, ırk özelliklerine göre değişiklikler göstermektedir. Besi yöntemleri süresine, besleme programına ve hayvanların beslendikleri yere göre üç kısımda incelenir. Sürelerine göre besi kısa, orta ve uzun süreli besi olarak üçe ayrılır. Kısa süreli besili hayvanlar yüz yirmi günden daha az sürede besiye alınırlar. Orta süreli besi beş ila altı ay, uzun süreli besi ise sekiz ila on ay sürdürülür. Kısa süreli besi kemik gelişimini tamamlamış ancak besiye alınmamış sığırlara uygulanırken iyi kondisyonlu düve veya zayıf tosun ya da erkek danalar orta süreli besiye alınırlar. Uzun süreli besi ise kondisyonu düşük ancak sağlıklı hayvanlara uygulanır. Besleme programına göre besi, yoğun besleme ve kısıtlı besleme şeklinde ikiye ayrılır. Süratli bir canlı ağırlık isteniyorsa yoğun besleme uygulanır. Bu programda yüksek oranda konsantre yem kullanılır. Kısıtlı yemleme ise süratli canlı ağırlık artışının asıl hedef olmadığı durumlarda uygulanır. Örneğin mera olanaklarının iyi olduğu ya da kaba yem maliyetinin çok düşük olduğu durumlarda kısıtlı besleme uygulanabilir. Bu program mera şartlarının uygun olmadığı, piyasa şartları gereği süratli canlı ağırlık artışının istendiği durumlarda uygulanır. Amaç, besiye alınan sığırların yoğun beslemeye tabi tutularak bir an önce kesim olgunluğuna getirilmesidir. Erkek ve dişi buzağlar altı aylık yaşa kadar birbirine benzer şekilde beslenebilirler. altı aylık yaşa gelince dana adını alan erkek buzağlar eğer damızlık olarak kullanılmayacaklarsa besi programına alınmalıdırlar. Az önce de bahsettiğimiz gibi yoğun besleme programına süratli canlı ağırlık artışının istendiği durumlarda başvurulmaktadır. altı aylık yaşa ulaşmış erkek danalar büyümelerinin devam etmesinden dolayı süratli canlı ağırlık artışı sağlayabilecek potansiyele sahiptirler. Yoğun besleme programına alınmış besi sığırları altı aylık yaştan kesim olgunluğuna gelene kadar olan besi dönemi boyunca günlük ortalama bin dört yüz ila bin beş yüz gram kadar canlı ağırlık artışı sağlayabilirler. Verilecek rasyon istenen canlı ağırlık süratine göre düzenlenmelidir.
En yüksek canlı ağırlık artışı yoğun ya da konsantre yem kullanımının en çok olduğu durumlarda alınır. Buna göre rasyonda enerjice zengin ve protein ve diğer besin maddelerince dengeli olarak hazırlanmış besi yemleri konsantre yem olarak tercih edilebilir. Rasyonun kuru madde esasına göre yüzde seksen beşine kadar konsantre yem verilebilir. Geri kalan yüzde on beşlik kısım ise özellikle buğdaygil türü bitkilere ait kaba yemlerden sağlanmalıdır. Kaba yem olarak başta mısır silajı olmak üzere çeşitli silajlar kullanılabilir. Her ne kadar hacimli olması nedeniyle günlük yem tüketimini azaltıyormuş gibi görünse de kaba yemlerin besin sığırlarına sindirim sistemi sağlığı, konsantre yemleri daha iyi sindirmeleri sağlaması gibi nedenlerle bir miktar verilmesi zorunludur. Ancak kaba yem kullanımının aşırı olduğu durumlarda konsantre yem tüketimi düşeceğinden canlı ağırlık sürati azalır. Bu durum besi süresinin uzamasına yol açarak besi ekonomisine zarar verebilir. Besi sığırlarına canlı ağırlıklarının yüzde iki ila iki buçuğu kadar konsantre yem verilebilir. Bunun yanı sıra günlük beş ila yedi kilogram kadar mısır silajı, bir iki kilogram kadar saman, beş ila sekiz kilogram civarında pancar posası yedirilebilir. Konsantre yem olarak besi sığırlarına besi yemlerinin yanı sıra özellikle besi döneminin sonlarına doğru tahıl kırmalarının ilave olarak verilmesi doğru bir uygulamadır. Eğer tahıl kırması kullanılacaksa karkas kalitesi açısından arpa kırması kullanılması tercih edilmelidir. Su her zaman içilebilecek bir biçimde tüketime sunulmalıdır. Bu uygulama yem tüketiminin artmasına ve dolayısıyla canlı ağırlık artışının daha da süratlenmesine katkı sağlar. Yaş. Canlı ağırlık artışı hızı yaşın ilerlemesiyle birlikte ters orantılı olarak azalır. Besi sığırlarında canlı ağırlık artışının en çok olduğu dönem on iki aylık yaşa kadar olan dönemdir. Bu yaştan sonra büyümeye başlar. Çünkü bu yaştan sonra hayvan tarafından üretilen büyüme hormonu miktarı düşer. Ayrıca yaşın ilerlemesiyle birlikte yemden yararlanma kötüleşir. Örneğin büyümekte olan genç sığırlarda altı kilogram yem ile bir kilogram canlı ağırlık artışı sağlanabilirken, besinin sonlarına doğru bir kilogram canlı ağırlık artışı ancak on iki ila on dört kilogram yem ile sağlanabilir. Çünkü genç hayvanlarda canlı ağırlık artışı daha çok kas ve kemik birikimi şeklinde olmakta, yaş ilerledikçe bu olay daha çok yağ birikimine doğru yönlenmektedir. Yağ birikimi sağlamak için ise kas ve kemik birikimine göre iki kat daha fazla enerjiye ve dolayısıyla yeme ihtiyaç vardır.
Irk seçimi besi ekonomisini etkileyen önemli bir faktördür. Yerli ırklar günlük altı yüz ila yedi yüz gram civarında canlı ağırlık artışı sağlarken kültür ırkı ya da melezlerinin günlük canlı ağırlık artışı besi dönemi boyunca ortalama bin iki yüz gram kadar olabilmektedir. Her ne kadar besi için erkek hayvanlar tercih edilse de bazen çeşitli nedenlerle damızlık dışı kalan dişi sığırlar da besiye alınabilmektedir. Ancak dişi sığırların besi performansları veya günlük canlı ağırlık artış süratleri erkeklere göre çok daha az olmaktadır. Fizyolojik nedenlerle dişi sığırlar hiçbir zaman erkek sığırların ulaşmış olduğu canlı ağırlık artış süratini yakalayamazlar. Canlı ağırlık artış sürati besi ekonomisini açısından en önemli faktör olarak değerlendirilebilir. Kilo kazancı az olan hayvanlarda yemden yararlanma düşüktür. Çünkü canlı ağırlık artış sürati yavaş olan besi sığırlarında hızlı olanlara göre tüketilen yemin daha fazlası yaşama payı için kullanılır. Canlı ağırlık artışları düzenli olarak kontrol edilmelidir. Bunun için besiye alınmış sığırlar on beş günde ya da ayda bir kez tartılmalıdırlar. Bu amaçla büyük kantarlar ya da özel yapılmış ölçüm şeritleri kullanılabilir. Ancak şerit metrelerin bir miktar hata payına sahip oldukları unutulmamalıdır. Tartımlar sonucunda elde edilen sonuçlar bir kenara kaydedilmelidir. Tartım işlemi bittikten sonra alınan sonuçlar değerlendirilerek bir türlü kilo almayan ya da olması gerekenin çok altında kilo alan besi sığırları besiden çıkarılarak gerektiğinde kesime sevk edilmelidirler. Çünkü böyle sığırlar ekonomik zarara yol açarlar. Canlı ağırlık artış sürati ile karkas kalitesi arasında ilişki vardır. Hızlı kilo alan besi sığırlarında elde edilen karkasın yağ oranı yavaş kilo alanlara göre daha düşüktür. Üstelik hızlı kilo alanlarda yağ kas içinde ve kaslar arasında birikirken yavaş kilo alanlarda karın yağı şeklinde birikir. Karın yağları karkasa dahil edilmediğinden ekonomik bir zarar söz konusudur. Yine hızlı kilo alanlarda but ve bel kasları gibi değerli et kısımları daha fazla olur.
Rasyonun yapısı canlı ağırlık artış süratini etkilediğinden besi ekonomisini etkileyen bir faktördür. Rasyondaki nispeten zor sindirilebilir yem maddeleri olan kaba yemlerin oranı arttıkça canlı ağırlık artış sürati azalır. Böylece besi sığırının kesim olgunluğuna gelme zamanı uzar. Bu durum besi için harcanan kapitalin daha geç geriye dönmesi demektir. Fakat burada iyi bir maliyet hesabı da yapmak gereklidir. Örneğin kaba yem kaynakları çok ucuza temin edilebiliyorsa ve konsantre yem maddeleri gereğinden pahalıya mal oluyorsa besi süresinin uzaması ekonomik anlamda çok önemli olmayabilir. Kısaca mevcut ekonomik şartlara göre değişkenlik gösterebilir.